Konuşacağız. Mesela Sözcü diyor ki Amerikan dolarını korumaya dönük diyor. Yani hakikaten içmeden yazılabilecek bir şey değil bu. Yani hem de şey içmeden, ne derler ona, şu kaçak içkiyi içmeden yazılabilecek, atılabilecek bir manşet değil. Neresinden okuyorlar bu durumu tam olarak algılayabilmiş değilim ama biz isterseniz Nurettin Bey'in açıklamasıyla başlamış olalım.
Maliye Bakanımız açıklamayı yaptı. İşte kur korumalı mevduat sistemi devreye girdi. Akit'in e, birinci sayfasında da haber yer aldı. Biz tabii herhangi bir şekilde vatandaşın mevduatını faizle değerlendirmesi noktasında bir teşvikte bulunacak değiliz veyahut da bunu meşrulaştıracak değiliz.
Değiliz ama bünye alışmış alkole, öyle bir anda da kesemezsiniz işte.
Ben onu da söylemeyeceğim. Çünkü onu söyleyenler biz eleştiriyoruz. İlkeli davranın. Bizim çizgimizde herhangi bir şekilde yok alkolü alan kişiyi birdenbire alkolü kesemezsiniz vesaire mavallarıyla meşrulaştıramazsınız diyoruz. Biz de kendimiz de meşrulaştırmayalım. Ama eğer birileri zaten parasını dolarda veya e, T L'de ikisinde de faizde değerlendiriyorsa devletin de bu noktada kendi gardını alması lazım. Bunlara engel olunamıyorsa, faiz sıfırlanamıyorsa o takdirde bu yönde tercihini kullananların da devlete, millete zarar vermeyecek şekilde bir disiplin altına alınması gerekiyor. O disiplin altına alındı. Biz teşvik etme anlamında söylemiyoruz. Getirilen düzenlemeyi anlatıyoruz. Onun için birileri şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun Şeyhülislam mı ilan edeceğiz? Yoksa şeriat devletinin son halifesi mi ilan edeceğiz bilmiyorum. Dün diyor ki ne oldu Naslar? Nas nerede? Nas nerede diyor. E Nas'ı sen mi savunacaksın Kemal Kılıçdaroğlu? Daha düne kadar bir başka Nas olan başörtü yasağını, başörtü emrini sen üniversitelerde, kamu kurumlarında yasaklatan zihniyet değil misin? Allah'ın ayetini yasaklattıranlar siz değil misiniz? Şimdi ne oldu? Tayyip Erdoğan'a karşı Nas nerede, Nas nerede diyor. Faize işte veriyorsunuz. Faiz eğer düşük kaldıysa bu sefer dolar bazında da döviz bazında da paranızı alabilirsiniz diye garanti getirmek ne demek oluyor diye eleştiri getiriyor. Dolayısıyla burada herkes samimi olsun. Nas'tan yana tavır alanlar şimdi mevduata getirilen efendim kur garantisini de savunabilecek benim bir pozisyonum yok.
E, bu adamlar tam bizim biz bunu savunmaktan ziyade bunun bir frenleme metodu olduğunu, hani bazen bir şey var ya, beni buna mecbur edenler utansın derler ya, işte biz bunun, bu adamlar dolar almaya koşuyordu.
Evet.
Bakın şimdi de diyorlar ki evini satıp Dolar alan ne olacak? Evini ya bu memlekette işte bu siz tosuncuğa doymuyorsunuz. Yani evini satıp dolar alan adamları biz mi savunacağız? İşte siz savunuyorsunuz. Yani o yüzden bu sistemi bizim benimsediğimiz için değil.
Değil.
Ama Türkiye'ye bir operasyon çekiliyordu. Anladıkları dilden cevap verildi ve bunun geçici bir şey olduğunu söylüyoruz. Yani sistem oturduğunda tekrar o panik havası kaybolduğunda bu ila nihayet devam etmesi, edecek bir sistem değil.
Evet. Etmez. Mümkün.
Devam etmesi halinde de buna en sert tepkiyi gösterecek gazete yine Akit olacak.
Eyvallah. Dolayısıyla burada e, tavrımızı net olarak belirtelim ki birileri kalkıp da demesin ki ne oldu, daha düne kadar faiz haram diyordunuz, şimdi faizli alışverişleri helal mi ilan ettiniz diye bir eleştiriye kendisini kaptırmasın. Biz o tavrımızı söyledikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun da nerede nas, nerede nas diye şimdi örtülü faiz bu. Ki aslında o da örtülü faiz de değil. Bizim karşı çıktığımız, benim gerekçem şu değil. Ya şu an ilan edilen örtülü faizdir anlamında benim bir eleştirim yok. Mevduata, faize yatırıyorsunuz paranızı. Kur garantili olarak yatırdığınız takdirde eğer kur daha yüksekse oradan para ödeniyor. Yok, kur daha yüksek değilse o zaman da faize alıyorsun. İşte o faize ben hayır diyorum.
Faizden ziyade dolar farkını alıyorsun. Dolar ne arttıysa o artış yansıtılıyor diyor.
O net değil. Onu o kadar kesin söylemeyelim. Mesela katılım bankalarına yatırılanlarda mümkün mü? İlk açıklamada katılım bankaları da bu işin içerisine girebilir denildi. E, girebilirse o zaman faizli hesaplar değil, katılımlı hesaplar da dahildir bu kur garantisine. Ama ikinci gün itibariyle dün genel açıklamalarda bunun devamını görmedik. İlk gün söylendi. İlk gece denildi ki hem bankalar hem de katılım bankaları bu sistemin içinde olacak, kur garantisinin içinde olacak denildi. Ama dünkü açıklamalarda ben takip edebildiğim kadarıyla katılım bankalarının da bu sistem içerisinde olacağı. Çünkü katılım bankalara faizli hesabı açmıyorlar. Katılım kar payı veriyorlar. Dolayısıyla onlar da kur garantili hesap açacaklar mı, açmayacaklar mı? Ben şu ana kadar e, tam kesin bir bilgi edinemedim. Öbür taraftan da ilgililer, yetkililer izliyorlarsa o konuda da bir e, netlik oluşsun tabii. Vatandaş, faizi sorun görmeyen vatandaş parayı yatırdı. Dolar bazında bir kere e, iki gün öncesinde bankada dolar hesabı olması gerekir. Birinci şart bu. Öyle herkes benim evde yüz dolarım vardı hadi getirdim diyeni kabul etmiyor bir kere sistem. O kesin. Bankada üç gün önce, dört gün önce, beş gün önce dolar hesabınız vardı. O dolar hesabınızı bugün, yarın, öbürsü gün, öbürsü gün eğer gidip derseniz ki ya ben şu yeni kur garantili mevduat hesabına T L'ye çevirmek istiyorum diyenlere hoş geldin diyorlar. Doları veya sterlini veya avroyu T L'ye çeviriyorlar. Faizi hesaba koyuyorlar. üç ay, altı ay, dokuz ay, on iki ay olabilir. Faizli olarak T L hesabını açıyorlar. üç aylık mı açtınız hesabınızı? Üçüncü ayın sonunda bugün yatırdığınız açıklanan Merkez Bankası'nın açıkladığı dolara bakıyorlar. Üçüncü ayın sonunda süreniz doldu. Dolara bakıyorlar. Bugün on iki sekiz dolar. O gün eğer on iki altı ise sadece faizini alıyor adam gidiyor.
Hah, burada kilit soru da bu aslında. Şimdi o zaman geçmiş olalım bu duruma da. Sözcü diyor ya, Amerikan dolarına devlet garantisi.
Oraya <laughs> geleceğiz. O Amerikan dolarına geleceğiz.
Yani aslında aslında bir garanti şöyle, burada bundan bir gelir elde edeceksin diye bir garanti yok.
Yok.
Devlet diyor ki ben T L'yi dolar karşısında ezdirmeyeceğim. Ezerse de eğer sen de bana güvenip paranı T L'ye geçtin ya, sana o farkı ödeyeceğim garantisi.
Evet.